Arkadaşlar herkese selam. Bugünkü test arabam Çin'den geldi. B Y D'nin S U V modeli SEAL U D M i, yani şarj edilebilir plug-in hibrit modeli Türkiye'de satışa sunuldu. Arkadaşlar Çinli dedim ama bu otomobil yakında Türkiye'de üretilebilir. Bununla ilgili bazı detayları arabanın içinde vereceğim. Çünkü biliyorsunuz B Y D Türkiye'de bir yatırım kararı aldı ve büyük ihtimalle üretilecek olan modellerden bir tanesi de SEAL U D M i olacak. yüzde yüz elektrikli versiyonunu Portekiz'de Lizbon'da kullanmıştım ve kanalda izlemiştiniz. Fakat plug-in hibriti ilk kez Türkiye yollarında test edeceğiz ve inceleyeceğiz. İsterseniz teste başlamadan önce bazı bilgilerimizi tekrar tazeleyelim, teknik özelliklerini hatırlayalım. Tasarıma baktığımızda dinamik bir tasarımla karşılaşıyoruz. Ancak otomobil gerçekten çok heybetli, devasa büyüklükte bir araç. Ön tarafa baktığımızda tasarımda bir takım değişiklikler var arkadaşlar. Biliyorsunuz elektrikli versiyonda şu ızgarayı göremiyorduk. Bir farklılık olarak plug-in hibritte bunu görüyoruz. Far grubu zaten birebir aynı. B Y D logosunu kocaman burada görme şansımız var. sıfır nokta üç rüzgar katsayısı var. Ve bu çok önemli bir rakam. Bu kadar büyük, devasa bir araçta bunu görmek enteresan. Tasarımcılar güzel iş yapmışlar. on dokuz inç jantları görüyorsunuz. Tavan raylarını göstereyim arkadaşlar. Tasarıma bir farklılık katıyor, sportiflik katıyor aslında. Uzunluk dört bin yedi yüz yetmiş beş milimetre, genişlik bin sekiz yüz doksan milimetre, yükseklik bin altı yüz yetmiş milimetre, aks mesafesi de iki bin yedi yüz altmış beş milimetre. Bütün bunlara baktığımızda aracın büyüklüğünü zaten ortaya koyuyor bu rakamlar. Şöyle arka tarafa doğru gelelim. Benim en çok dikkatimi çeken şu boydan boya uzanan stop far grubu oldukça şık görünüyor. Genelde ben çok zorlanıyorum. Bagaj kapağını açmanın düğmesi nerede? Burada çok güzel yazmışlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir çıkartmayla bu işi halletmişler. Bastım, elektrikli açılıyor. dört yüz yirmi beş litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. Koltuklar yatırıldığında bagaj hacmi bin dört yüz kırka kadar yükseliyor. Şarj kablosu içinden çıkıyor. Şurada hemen göstereyim size. Normal hibritlerden farklı olarak plug-in hibritler şarj edilebiliyor arkadaşlar. Bir batarya var, bir elektrikli motoru var. Dolayısıyla önce elektrikli gidiyorsunuz belirli bir mesafeye kadar. Sonrasında da evinizde ya da iş yerinize gittiğinizde bunu şarj ediyorsunuz ve böylece dertten kurtuluyorsunuz. Buradaki ise dörtlü bir Sizi priz bekliyor. Peki bu ne işe yarıyor? Hatırlarsınız B Y D Atto üçte kahve pişirmiştik. Bu otomobilde de tabii o yüzde yüz elektrikliydi. Bu plug-in hibrit, yani bunda da bir batarya var. Bunun bataryasını da bir power bank gibi kullanabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Göstereyim hemen size. Şuradaki prizi çalıştırdınız. Telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Bilgisayarınızı şarj edebilirsiniz. Allah'tan benim yanımda bir şarj cihazı vardı. Gördüğünüz arkadaşlar şarj oluyor. Kahve makinenizi çalıştırabilirsiniz. Saç kurutma makinesini çalıştırabilirsiniz. Yetmedi, mikrodalgayı da çalıştırın bunda. Bu gerçekten güzel çözüm sağlıyor. Aracın içine binelim. Geniş bir iç mekan, baş mesafesi var, diz mesafesi, klima, havalandırma çıkışları. Hemen altta C tipi U S B girişleri var. Şurada kolçak gayet iyi. Bardak tutucular var, iki adet. Şimdi de öne geçelim. Arkadaşlar elektrikli versiyondaki direksiyon simidi zaten aynı. Güzel bir direksiyon simidi. Üç kollu. Şık görünüyor. Gösterge ekranı on iki nokta üç inç arkadaşlar. Tabii ki B Y D'nin artık imzası niteliğinde olan bilgi ekranı var. Bu on beş nokta altı inç devasa bir tablet boyunda neredeyse. Ve en önemli özelliği de şu şekilde değişmesi. Bunu ekrandan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda direksiyonda bulunan düğmeye de basarak ekranı değiştirmeniz mümkün. Bazıları navigasyonu bu şekilde daha rahat kullandıklarını düşünüyorlar. Bu konuda ne dersiniz? Yorumlarınızı beklerim. Çok güzel malzemeler var arkadaşlar. Dikişlerde şöyle baktığınızda şuradaki dikişlere de dikkatinizi çekmek isterim. Premium otomobillerde çok sıkça karşılaştığımız bir durum bu. Otomobilin havasını hakikaten daha yükseltiyor ve daha şık bir görünüm kazandırıyor. Hemen şurada bir piyano black malzeme var. Tabii ki bu biraz iz bırakıyor, parmak izi bırakıyor. Ben çok fazla sevmiyorum açıkçası. Ama sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. İki bardak tutucuyu görüyoruz. Telefon kablosuz şarj ünitesi iki adet. Vites seçici arkadaşlar hemen burada. Start stop, E V ve H E V denilen bir şey var. Yukarı doğru kaldırdığınızda E V, yani yüzde yüz elektrikli gidebiliyorsunuz. Bu seçeneği de B Y D sunmuş. Aynı zamanda burada sürüş modları var. Dört tane sürüş modundan söz edeyim arkadaşlar size. Eco, Normal, Sport ve Kar sürüşü. Kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliği var. Sürüş modu daha rahat ve sportif. Bu ne yapıyor? Direksiyonu birazcık daha sertleştiriyor. Fren destek modu var arkadaşlar. Bu da şu anda rahatta. Sporta aldığımda frenler daha sertleşiyor. Daha hızlı tepki veriyor. Arkadaşlar hadi şimdi yola çıkalım.
Test sürüşüne başladım. B Y D Seal U D M i Dual Mode teknolojisine sahip bir araç. Plug-in hibrit, yani şarj edilebilir özelliği var. dört silindirli bir nokta beş litrelik bir benzinli motorumuz var öncelikle. yüz kırk beş kilowatt güç sağlayan bir elektrikli motorla entegre. üç yüz Newton metre torka sahip. sıfır yüz hızlanması sekiz nokta dokuz saniye. Maksimum hızı da yüz yetmiş kilometre ve dönüş çapı da beş nokta beş metre. Dolayısıyla dört nokta yedi metrelik bir devasa araç. Dönüş çapı gayet mantıklı bir değer. Elektrikli motor yüz kırk beş kilowatt gücünde. Hatırlarsınız B Y D'nin bir de elektrikli, yüzde yüz elektrikli modeli Atto üç var. Atto üçün elektrikli motoru da yüz elli kilowatt arkadaşlar. Evet, bu yüzde yüz elektrikli bir model değil. Plug-in hibrit, yani şarj edilebilir hibrit bir araç. Ama buna rağmen elektrikli motoru B Y D Atto üç kadar ve dolayısıyla sanki içinde bir B Y D Atto üç var. Plug-in hibritlerin en önemli özelliği içindeki elektrikli motor ve bataryayla belirli bir kilometreye kadar size yüzde yüz saf enerjiyle, yani çevreyi kirletmeden elektrikli olarak yol almanızı sağlıyor. Peki bu otomobilde ne kadar? yüzde elli dörde indi benim bataryam. doksan sekizde çıkmıştım. Tabii dur kalk yaptım, bir parça çekim yaptım. Hava çok sıcak, dolayısıyla otomobili klimasını devamlı çalıştırdım. O yüzden yani size tam bir bilgi verme şansına sahip değilim. Ancak fabrika verisi olarak deniyor ki seksen kilometre bir menzil sunuyor. Sadece elektrikli. Şehir içinde ise dur kalk trafikte tabii ki tekrar jeneratif enerjiyi de kullanarak bataryayı doldurmayı sağlıyor. Onunla beraber yüz on üç kilometrelik bir menzili söz konusu. Arkadaşlar, Seal U D M i'nin en önemli özelliği D C şarj, yani hızlı şarjla şarj edilebilen bir plug-in hibrit olması. Türkiye'de şu anda e, bildiğim kadarıyla tek. Tabii hızlı şarjla şarj edilebilmesi de bu otomobil için önemli bir avantaj sağlıyor. on sekiz kilovatı destekleyen hızlı şarjla yüzde otuzdan yüzde seksene sadece otuz beş dakikada doluyor batarya. Batarya kapasitesini hemen söyleyeyim. on sekiz nokta üç kilowatt saat arkadaşlar. Tabii ki normal şarjla da, e, şarj edebiliyorsunuz. on bir kilowatt şarj desteği sunuyor. yüzde on beşten yüzde Doluluk oranına yüz yirmi dakikada ulaşıyorsunuz. Enerji tüketimine baktığımızda on dört nokta beş ile yirmi bir kilowatt saat arasında bir enerji tüketimi söz konusu. Yakıt tüketimi de üç nokta üç ile altı nokta yedi litre arasında. Fabrika verilerinden yola çıkarsak yüz kilometrede sıfır nokta dokuz litre arasında bir yakıt tüketimi söz konusu. Bu tabii ki bir litreden daha az ve çok önemli bir rakam. Hem benzinli hem elektrikli kullanımdaki karma ağırlıklı yakıt tüketimi rakamı bu. bin seksen kilometre bu araçla yol yapabilirsiniz. Depo altmış litre arkadaşlar. Elektrikli tüketimi de göz önüne alırsak seksen ile yüz kilometre arasında hibrit sürüşle birlikte bin seksen kilometreye kadar size bir menzil sunduğunu iddia ediyorlar B Y D yetkilileri. B Y D Çin'in en önemli otomotiv markalarından bir tanesi. Sermayesi özel sektör. Çünkü Çin'de devletin de sahip olduğu markalar, firmalar da var. Bunun e, hemen altını çizeyim. B Y D bundan yaklaşık yirmi yıl önce kadar e, otomobil üretimine başladı. Ama bu yirmi yıl içinde oldukça büyük başarılar elde etti. Bunlar arasında Tesla'yı herhalde herkes biliyordur. Üst üste son iki yıldan beri Tesla'yı geçiyor satış rakamlarında. iki bin yirmi üç rakamı hala hafızamda. üç milyon adet hem hibrit hem de yüzde yüz elektrikli otomobil satışı gerçekleştirdi B Y D. Peki şey rakamlarına bakalım. Tesla'nın rakamlarına bakalım. Tesla'nın iki bin yirmi üç satışı ise bir nokta sekiz milyon adet olmuş. iki bin yirmi dördün ilk üç çeyreğinde de satış başarısı devam ediyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu da söyleyeyim. B Y D kendi bataryasını, kendi teknolojisini, kendi elektrikli motorunu vesaire hepsini kendisi üretiyor ve tasarlıyor. Bu da ona büyük avantaj sağlıyor. Ve aynı zamanda B Y D'nin bir de şöyle bir özelliği var. Otomotiv markaları arasında konvansiyonel motorlu, yani içten yanmalı motorlu araç üretimini durduran ilk marka. Şu anda çok konuşulan bir konuyu size aktarmak istiyorum. O da şu, biliyorsunuz Çinli otomobiller son iki yıldan beri Türkiye'de satışa sunuldu. Oldukça da başarılı oldular. Bunu fark eden Maliye Bakanlığı ve Sanayi Bakanlığı hem Çinlilerin önünü almak hem de yatırıma gelirler mi Türkiye diye düşünüp çeşitli önlemler aldılar. Bunların başında Çin'de üretilen elektrikli otomobillere bir e, zorunluluk getirildi. yedi bölgede yirmi tane servis açma zorunluluğu getirildi. Ama zaten benim bayim var, onlar yapabilirler bunu değil. Distribütörün kendisinin yedi bölgede yirmi tane bayi servis açmasını istedi. Bu tabii büyük bir yükümlülük. E, çoğu marka bunu karşılayamadı.
Çoğu marka değil, hiçbir marka karşılayamadı, hiçbir distribütör karşılayamadı ve elektrikli otomobillerini getiremeyenler de oldu, satamayanlar oldu. Hatta satışlarını durdurup şirketlerini kapatan firmalar da söz konusu. Bu yetmedi. Sonrasında ikinci olarak da Çin'den gelen otomobillere yüzde kırk gümrük vergisi, ek gümrük vergisi uygulanmaya başlandı. Bu da sonun başlangıcıydı. Tabii ki Çin rekabetçi fiyatlarını bir kenara terk etmek durumunda bu e, sözünü ettiğim ek vergiyle beraber. Arkadaşlar bu işe yaradı ve Çinlilerden bir tanesi B Y D Türkiye'de yatırım yapacağını açıkladı. bir milyar dolarlık büyük bir yatırım. iki bin altı sonunda seri üretim başlayacak. Fabrika Manisa'da kurulacak. yüz elli bin kapasiteye sahip olacak ve beş bin kişiye istihdam sağlayacak. Bu tabii B Y D'nin çok büyük bir e, avantaj elde etmesini sağlayacak. Türkiye'ye getireceği araçlarda şöyle bir avantaja sahip oluyor arkadaşlar. Bir keresinde ek vergiden muaf tutuluyor. Elektrikli otomobillere uygulanan zorunluluktan da muaf haline geliyor. Artı bir şey daha var arkadaşlar. Şu anda meclise sunulan bir yasa tasarısında plug-in hibritler için Ö T V yani özel tüketim vergisi yüzde seksenden yüzde otuza indiriliyor arkadaşlar. Bu da plug-in hibrit araçların fiyatına çok önemli bir destek olacak. Fakat yasa tasarısının içeriğine baktığımızda şu anda testini yaptığım Seal U D M i yani plug-in hibrit modeli tamamıyla tarif edilmiş. Yani bu yasa tamamen B Y D'nin bu modeli için çıkartılmış. Şu anda A L J biliyorsunuz B Y D'nin distribütörü ve dolayısıyla satışlarını gerçekleştiren e, firma. Onun sitesine girdiğimizde fiyatlar güncelleniyor yazısıyla karşılaşıyoruz. Evet, gerçekten de şu anda herhangi bir fiyat vermek mümkün değil. Tasarı yasalaştığında büyük ihtimalle özel tüketim vergisinin avantajı artı e, ek vergiden muaf olması nedeniyle B Y D Seal U çok güzel fiyatlara Türkiye'de satışa sunulacak. Belki bu video yayınlandığı günlerde e, fiyatlar açıklanmış olabilir. Biz de hemen bunu yorumlarda size iletiriz arkadaşlar. Seal U yüksek bir araç olmasına rağmen, S U V olmasına rağmen virajlarda oldukça iyi performans sağlıyor. Sürüş konforu gayet iyi.
Oturmaya baktığımda yani yolu çok iyi görebiliyorsunuz. Yüksek oturma özelliği bunu sağlıyor. Trafiği yukarıdan görüyorsunuz. Özellikle kadın sürücüler bunu çok beğeniyor biliyorsunuz. Onların tercih ettiği şeylerden bir tanesi o. Süspansiyonlar gayet konforlu. Hatta bana göre bayağı bir <laughs> konfor sağlıyor. Yani birazcık daha böyle sportif bir e, süspansiyonu, birazcık daha sertleştirilmiş bir süspansiyonu tercih ederdim açıkçası. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.